Bir daha söyler misin?
Aldatıldığını öğrendiğinde ilk tepkin ne olurdu?
Ee, sevgilim yok.
Yani vay anasını derdim herhalde yani. <laughs> Bu kadar. İşte
Teşekkürler. Teşekkürler, sağ ol.
Şaşırırdım herhalde ya. Şey yapmazdım da şaşırırdım sanırım.
Sakince konuşurdum ve ayrılırdım.
Daha önce başıma böyle bir şey gelmedi. Ama e, gelirse de galiba hani üzülürüm, şaşırırım hani. Her insanda olduğu gibi. Ama hazmedemem.
Engellerdim direkt. <laughs> Gider.
Yani duygusuz kalırdım yani, üzüntülü bir şekilde olurdum. İçime kapanık olurdum. Öyle yani.
<laughs> Bilmiyorum. Şoka girerdim sanırım. Yani.
Şimdi çok kez yaşadım ben bunu. Hangi tepkimi versem bilemiyorum. O yüzden ilk tepkim genellikle bir şaşırıyorum, böyle bir falan oluyorum. Öyle üzülüyoruz işte.
Yok.
Aldatıldığını öğrendiğinde ilk tepkin ne olurdu?
İlk tepkim... Yani soğuk davranırdım büyük ihtimalle.
Sigara verir misin?